Yine Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği'nin çok kıymetli üyesi olan muhtar kardeşlerim, basınımızın kıymetli mensupları ve bizleri izleyen çok kıymetli Elazığ halkımız. İlk geldiğim görev süresinde <clears throat> hayırlayan, bizlere ilgi duyan kardeşlerimiz içerisinde elbette muhtarlarımız da vardı. O süreçte derneğimize iade-i ziyaret anlamında ziyaret yapmıştım. Bu da ikinci ziyaretim oluyor. Deprem yaşamış ve pandemi sürecinde sıkıntılar yaşamış, görmüş Elazığ'ımızda sıkıntılarımız eksik olmadı. Ama hamdolsun bu süreçte gerek muhtarlarımızın dayanışma içerisinde olması, gerekse devletle, valilikle, bizlerle sürekli işbirliği içerisinde olması bizim bahsetmiş olduğumuz sıkıntıları vatandaşlarımızın mutluluğu ölçüsünde atlatmamıza da yardımcı oldu. Ben tüm muhtarlarımıza, bizlerle, valilikle ve kamu idaresiyle göstermiş olduğu, ortaya koymuş olduğu işbirliği dolayısıyla teşekkür ediyorum. Bu süreçte Hicret Mahalle Muhtarımız, Dernek Başkanımız Murat Gülbasan kardeşimizin özellikle mahallesinde ihtiyaç sahibi ve gerçekten böyle bir meşgaleye ihtiyacı olan, eğitimi eksik olan, okuma yazması olmayan ya da bir becerisi olup bir şeyler üretmek istiyorum diyen hanım kardeşlerimize, vatandaşlarımıza orada güzel bir hizmet sunduğunu yapmış oldukları sergide de görmüş olduk.